Evet, bugün de Varna'nın Luna Parkı'ndayız. Yılbaşı yaklaşıyor. Biz de böyle ailecek bir çıkalım gezelim dedik. Çok güzel, özellikle yiyecekler çok güzel. Sıcak şarapla beraber sucuklar, etler, işte eğlence parklar. Varna'nın eskiden liman olduğu yeri Luna Park yapmışlar. Biz de burada Merih'le, Adonis'le komple böyle bir kaçamak yapmıştık. Çünkü bütün hafta boyu artık havalar da soğuk. Hep evde içerisinde durmaktan sıkıldık. Böyle Varna'ya biraz ayak attık.